Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün mükemmel bir teknik servis takip programıyla karşınızdayım. Öncelikle Teknoplus bilgisayara bu programı hazırlayıp bizlere sunduğu için teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlar daha önce de biliyorsunuz teknik servis takip programı çekmiştim. Fakat onun üzerine mükemmel güncellemeler geldi arkadaşlar. İlk videoyu izlemeyen arkadaşlar için yukarıya link vereceğim. Sonrasında da incelemelere başlayacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz teknik servis takip programı bizler için ve tüm hizmet sektöründe olanlar için çok önemlidir. Bunu sadece teknik servis takip programı olarak aslında düşünmeyin. Tüm hizmetlere e, yetecek bir program. Bizim için de biz üç yıldır kullanıyoruz. Aşırı mükemmel bizim için. Zaten ihtiyaçlarımızı belirleyip Ufuk Bey'e bunu iletiyoruz. O da bize göre hazırlıyor ve en sonda satışa sundu. E, benden de bununla alakalı video çekmemi istedi. Tabii ki dedim memnuniyetle, çünkü biz de kullanıyoruz üç sene boyunca. Biz programı ne istediysek Ufuk Bey o hale getirdi. Tekrar ona teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi teknik servis takip programımızın demo kısmı buradan. Buna Google üzerinden de girebiliyoruz. Tarayıcı üzerinden de. İsterseniz burada masaüstü ve cep telefonu uygulaması olarak da e, bize düşüyor. Gördüğünüz gibi şu an alt kısımda e, kısa yolu var. Bu şekilde girdikten sonra bizi bu arayüz karşılıyor. Buradan servis kayıt yönetimi var. Çok basit bir şekilde hem cep telefonundan, mobilden, tabletten veya gördüğünüz gibi MacBook'tan da rahatlıkla kayıt oluşturabiliyoruz. Servis kaydı oluştur dediğimiz zaman bize bu alan çıkıyor. Buradan eğer müşterimizin daha önce kaydı varsa burada bilgileri çıkıyor. Ya da müşteri ekleyeceksek buradan ekleyebiliyoruz. Buradan cihaz, marka, model seçebiliyoruz. Seri numara atayabiliyoruz. Cihaz şifresi, aciliyet durumu ve görevi atayacağınız personeli seçebiliyorsunuz. Arkadaşlar programı üreten arkadaş yıllarca bu programa emek verdi. Gördüğünüz gibi bakın desen kilidi olabilir diye desen bile bu şekilde desen kilidi bile mevcut. Örnek veriyorum, bir müşteri ekleyeceğiz. Atıyorum. Kendi adımı yazayım, müşterinin adı olsun. Ozan Çetin. Eğer bu firma ise arkadaşlar kurumsal olarak da seçebiliyoruz. Bireysel de seçebiliyoruz. Bireysel olduğu zaman firma adı ve vergi numarası kapanıyor. Buraya T C kimlik numarası yazmak zorunda değiliz. Müşteriler bazen vermek istemiyor. Vermek isterlerse de buraya yazabiliyoruz. Buraya cep telefonu numarasını yazıyoruz arkadaşlar. Ben rastgele bir numara e, koydum. Sonrasında iletişim adresi yazmak istersek yazabiliyoruz ve ekle diyoruz. Tabii ki ben eklemedim şu an. Şöyle hemen tekrar bir numara ekleyeyim. Ekle dedikten sonra eklenmiş oluyor. Sonrasında cihaz adı seçiyorum. Atıyorum MacBook diyelim. Buradan markayı seçtik, Apple'ı. Model atıyorum.
A on beş sıfır iki olsun. Buradan seçiyoruz. Seri numarasını buradan kafamıza göre belirledik. Eğer cihazda bir şifre varsa müşteriden bunu ekliyoruz. Mesela işte dört tane sıfır girdik. Aciliyet durumu. Burada kullanıcının zaten, e, hareketlerine göre o düşük, orta, yüksek seçebiliriz. Atıyorum çok acil dedi. Yükseğe atadık. Buradan personelleri ekliyoruz. Tabii ki burada personel bir, iki, üç, dört, beş diye yazmıyor arkadaşlar. Bunu biz kendimiz hangi, e, personel atacaksak onun adını seçiyoruz. Aksesuarlar. Aksesuarlara işte atıyorum ben genelde böyle yazıyorum. Çizikler var. Adaptör, çanta alındı yazıyorum. Sonrasında bildirilen arıza. Görüntü vermiyor. Haber verilecek. Desen kilidi varsa buradan aynı şekilde desen kilidi de basit bir şekilde ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani program gerçekten de mükemmel. Ekledi diyoruz arkadaşlar. Bakın bu aynı zamanda arkadaşlar S M S şirketleriyle anlaşmalı bir program. E, gerekli S M S şartlarını karşıladıktan sonra kullanıcıya S M S gidiyor. İşte şu şu şu, hatta buradan görüntüleyebiliriz onu. Raporlar kısmında S M S gönderim raporu kısmı var. Şu an S M S kapalı olduğu için ben S M S'i kapattım. S M S kapalı olduğu için buradan bu S M S'i görüntüleyebiliyoruz. Yani kullanıcıya S M S'le gidebiliyor gerekli ayarları yaptıktan sonra. Biz bizim firmamızda, e, bu, bu şekilde. Burada Plus bilgisayar yazıyor sol üst köşede. Buna aldanmayın arkadaşlar. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Şu an program demo diye yazıyor. Bakın buraya bu şekilde atanmış oldu. Bu cihazın arkadaşlar yapılan işlemlerinde çok güzel aslında özellikler var. Sizi büyüleyecek özellikler. Onları da hemen anlatacağım. Şimdi arkadaşlar atıyorum müşteriye fiyat vereceğiz. Eskiden ne oluyordu? Müşteri bizi arıyordu. Ya işte benim arkadaşım şu falanca bilgisayarım var, ne oldu? Hala dönüş yapmadınız. Şimdi öyle bir olay yok arkadaşlar. Her şey online bir şekilde ilerliyor. Tabii ki biz yine müşterileri arayıp bilgilendiriyoruz ama S M S yöntemiyle zaten bunlar da müşteriye sunulmuş oluyor arkadaşlar. Atıyorum müşteride ekran kartı arızası var. A on beş sıfır ikide de ekran kartı arızası olmaz. Şöyle diyelim, hatta açılmıyordu makine. Biraz daha gerçekçi olsun. S M C arızalı atıyorum. Tamam mı? Ne kadar? üç bin beş yüz T L fiyat verildi. Biz buraya üç bin beş yüz yazıyoruz ya arkadaşlar. Buradan mobil onay isteyebiliyoruz. Bu mobil onay nedir? Şimdi şöyle onay bekliyor dedik mesela. Müşteriye onay S M S'i gidecek. Ama oldu ki biz müşteriden canlı onay almak istiyoruz. Burada yapmamız gereken şey mobil onay iste butonuna basmak arkadaşlar. Mobil onay butonuna bastıktan sonra kullanıcıya S M S gelecek ve tek kullanımlık bir link oluşacak. Yani müşteriye tek kullanımlık bir link gelecek. O linkte evet ya da hayır olacak. İşte cihazınızı arızası bu, üç bin beş yüz lira onaylıyor musunuz? Eğer müşteri evet butonuna basarsa Direkt burada mobil onay verildi deyip sesli bir ikaz verecek yazılım. Sonrasında da bu onaylandı anlamına gelecek. Sonrasında müşteri o linki tekrar tıklayıp iptal edemez arkadaşlar. O link tek kullanımlık ve sonrasında o S M S'teki link ölmüş oluyor. Biz yine de teyit için müşteriyi arıyoruz ama bu şekil kurumsal bir imaj vermek müşteriyi de memnun edecek. Siz teknik servistekileri, hatta hizmet sektöründeki meslektaşlarımız da memnun etmiş olacak arkadaşlar. Onay verdikten sonra da burası yeşile dönecek. Atıyorum cihaz tamir edildi arkadaşlar. Buraya üç bin beş yüz T L fiyat verildi. Onaylandı. Burada neler yapabiliyoruz arkadaşlar? Garanti durumunu görüntüleyebiliyoruz. Garantisinin ne kadar olduğunu buradan seçebiliyoruz. Kargoyu elden mi teslim edeceğiz cihazı yoksa kargo yöntemiyle vereceğiz. Bunları belirtebiliyoruz. Yapılan işlemlerde hem müşteri görebilir alanı var. Müşteri her zaman görebiliyor. Ya da yapılan işlemler yöneticinin göreceği yapılan işlemler kısmı mevcut. Güncelleme kısmına bastığımızda otomatikman artık cihazımız tamir edildiye dönmüş oluyor arkadaşlar. Şimdi bu işlem, yani kayıt alma ve cihazı teslim etme, tamir etme süreci bu kadar basit. Ama program tabii ki bununla sınırlı değil. Program sizin maaş ödemelerinizden, gelirinizden, giderinizden, genel muhasebenizden, fatura kesmenizden, bunların hepsinden arkadaşlar genel olarak bahsetmiş oluyor. Şimdi biz cihazı yaptık, değil mi? Garanti de verdik. E bunun test raporu arkadaşlar, bakın program test raporu bile hazır getiriyor. Bakın test cihazımızı yaptık. Ürün test raporu. Ekranımız test edildi mi? Yeşil. Klavyemiz tamam. Hard disk. Mesela hard diskimiz sağlam. Ok, fakat hard diskin testine baktığımızda sağlığı yüzde doksan gözüküyor, değil mi? Biz bunu okey verdikten sonra bu şekil bu alanda da gösterebiliyoruz. Hoparlör test okey, üç buçuk milim jack ya da U S B test, U S B'mizde bir sorun var mesela. Bunu bu şekilde yaparsak arkadaşlar bu sorunlu anlamına geliyor. Kırmızıyı seçersek. Sıcaklık testleri atıyorum. yetmiş santigrat ayarladık bu şekilde. Pil durumu, pil devri. Buraya pil devri iki yüz on beş yazabiliyoruz. C P U test bu şekilde. Bunu kaydet dediğimiz zaman arkadaşlar bu test raporu eklenmiş oluyor. Zaten biz bu cihazı ilk kayıt aldığımızda müşteriye bir link geliyor. Bu linkten buradaki kodumuz ile bilgisayarınızı uzaktan kontrol edebilirsiniz. Yani durumunu sorgulayabilirsiniz diye bir S M S gidiyor. Müşteri zaten linkle ve kodla sorgulayabiliyor. Güvenlik açısından da arkadaşlar problem değil. Yani cep telefonu numaranızla sorgulama yapmıyorsunuz. Çünkü atıyorum bir kurumsal bir iş olduğu zaman başkası sizin telefon numaranızı cihazınızı sorgulamasın diye tek kullanımlık bir kod gidiyor size. O kodla cihazınızın durumunu, müşteriler için söylüyorum, sorgulayabiliyorsunuz. Sonrasında çıktı olaylarına bakalım arkadaşlar. Bir kullanıcımıza fiş vereceğimiz zaman istersek A dört bu şekilde verebiliyoruz ve eğer tabletten veya telefondan kayıt alıyorsanız burada imzalama olayı var arkadaşlar. Bakın burayı temizleyebiliyoruz. Teslim alan. Zaten ismi yazıyor yukarıda kim teslim aldıysa. Buradan imzayı kaydet diyoruz. Bu da teslim eden müşteri tarafından. Bu da tablet üzerinden şart değil tabii ki ama imza atabiliyor. Sonrasında bunun çıktısını yapacağımız zaman da bu şekil çıktıyla arkadaşlar. Ben buradan özeli seçtiğim zaman tam kısma sığıyor. Bu şekilde bir ekranı arkadaşlar A dört ile ya da A beş ile istediğimiz boyutta düzenleyerek kullanıcıya verebiliyoruz. Peki test raporu? Tabii ki test raporunu da verebiliyoruz. Zaten kullanıcı bunu uzaktan da görüntüleyebiliyor. Q R kod gidiyor, S M S gidiyor ama sadece onunla bitmiyor. Biz müşteriye cihazı yaptıktan sonra test raporu vermek istiyorsak yapmamız gereken tek şey şuradaki barkod kısmını tıklayıp detaylı fiş demek. Detaylı fiş dediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şurayı varsayılan dediğim zaman bakın görüyor musunuz? Şu an arkadaşlar resmen bize bir test raporu hazırladı ve Q R kod da var. Onaylanıp onaylanmadığını, doğru mu değil mi diye. Bu şekilde bir test, e, kodu da gitmiş oluyor. Bunu istersek A dört, istersek A beş ya da istediğiniz post varsa onlara uygun olarak çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar sa-, servis takip programına döndüğüm zaman bakın borçlular var, iptal iadeler, parça bekliyor. Bakın atıyorum bir cihazı yaptık değil mi? Şurada tamir edildi diyor Ozan Çetin mesela. Bunu parça bekliyor'ya çevirebiliriz. Parça bekliyor çevirdiğimiz zaman kullanıcıya bu otomatikman yine S M S olarak gidecek. Ya da cihazı teslim ediyoruz arkadaşlar. Bunu gelin teslim edelim. Teslim edildiğimiz zaman cari hesap, yani borçlu mu değil mi? Bunu öğreniyoruz. Banka havalesi, nakit ödeme, kredi kartı, atıyorum kredi kartı dedik. Değil mi? Buradan kredi kartı dedikten sonra bunu güncelle dediğimiz anda buraya takip numarayı da girebiliriz. Yine kullanıcı uzaktan takip etsin diye. Güncelle dediğimiz an arkadaşlar artık bu burası donmuş oluyor. Yani burada bir değişiklik yapamıyoruz ve müşteriye bu cihaz teslim edildi olarak gözüküyor. Bakın burada bir tane Ali Rıza İlaç. Bunların hiçbiri gerçek müşteri değil. iki bin beş yüz lira test sürecinde diyor değil mi? Burada borçlara girdiğimiz zaman borçlu olarak gördüğünüz gibi bu müşteriyi gösteriyor. Buradan ben arkadaşlar rapor olarak sadece aslında S M S gönderim raporunu değil kazancımı görüntüleyebiliyorum. Muhasebemi görüntüleyebiliyorum. Bakın muhasebe.
Gelir gider incele dediğimiz zaman buradan şirketimin gelir veya giderini ekstra buradan görüntüleyebiliyorum, ekleyebiliyorum. Buradan incele dediğim zaman da bakın ne diyor? Bugün altı bin liralık gide gelir yapmışsın. Bu hafta altı bin lira, program şu an demo olduğu için burada yıl olarak da bize net olarak gösterebiliyor. Bunu tüm geçmişinizi de aslında çok basit bir şekilde indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben şu an bir P D F indirdim. Açalım bu P D F'i hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bana geliri gideri P D F olarak düzenledi. Tabii ki şimdi mesela bizim kendi programımız var. O program müşterilerimizin isimleri gözükmesin diye o program üzerinden çekmiyoruz. Demo üzerinden çekiyoruz. Orada iki bin tane yakın, e, müşteri kaydı var. Çok geniş bir şekilde bana ay ay rapor olarak P D F olarak verebiliyor. Burada arkadaşlar fatura da kesebiliyoruz. Yine aynı şekil. Burada zaten butonları var. Bakın fatura kesilmemiş diyor. Buraya fatura kesme olayı da var. Bunu Gibin sitesiyle entegre edip bu program üzerinden fatura da kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan cihaz parça yönetiminden ürün ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Ürün eklediğimiz gibi bu ürünleri satışa çıkartabiliyoruz. İkinci el veya sıfır olarak burada satılan ürünler geçmişini, ürün geçmişini görüntüleyebiliyoruz biliyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada mesela chipset demişiz. Burada direkt çıktı arkadaşlar. Buradan ürün ekleyebiliyoruz. Atıyorum bir ürün ekleyelim. iki yüz elli gigabayt S S D olsun. Sıfır mı ikinci el mi? Tedarikçi firmayı seçebiliyoruz. Markayı seçtim. Modeli seçtim. iki yüz elli altı gigabayt. Raf dolap numarası üç dedim. Alış fiyatı atıyorum. Ne diyelim? beş yüz yirmi T L. Satış fiyatı yazdık buraya. beş yüz seksen T L. Garantisi bir yıl diyelim. Ve stok ekle diyelim. Burada notlar varsa not ekleyebiliyoruz. Ekle dedikten sonra bu bizim ürünlerimize düşmüş oluyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunu her eklediğiniz cihaza, atıyorum şu cihaza bir ürün ekleyeceğiz bakalım. Buraya gelelim. Buraya biz ürün ekleyebiliyoruz arkadaşlar bu cihaza. Ürün eklediğimiz zaman ise aynısı oluyor. Yani oradaki stoktan otomatikman düşmüş oluyor. Gelin buraya mesela parça seç diyelim. Ürün denememesi. Buradan seri numarasını seçip o ürünü ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki çeşit çeşit ürünler var zaten. Onun da fiyatını üzerine eklemiş oluyor. Mesela parça ücreti iki yüz lira olarak çıktı. İstediğim ürünün üzerine eklediğim için. Arkadaşlar bu şekilde buradan personel yönetimini göstereceğim. Burası da çok önemli. Burada personellerimiz var mesela. Maaş ödeme detayları dediğimiz zaman burada ürünler, müşte-, e, personellerimizin maaşlarını görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Mesela personellere geldik.
Buradan personellerimizin tamir ettiği ürünleri. Sonrasında tekrar geldik şuraya. Bir tane seçtiğimiz zaman bu zaten göstermiştim. Personel dört tamir etti, sattığı ürünler, tamamlanan görevler, düzenle ve buradan e, personellerimizin hizmetlerini kapatıp açabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar personel kısmına gelelim. Buradan sıfırdan personel ekleyebiliyoruz aynı şekilde. Buradan arkadaşlar maaş öde seçeneğinden maaş ödeyebiliyoruz. Prim ekleyebiliyoruz. Maaş öde dediğimiz zaman arkadaşlar buradan bakın maaşını ödeyebiliyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar kesinti ve avans da verebiliyoruz. Kalan maaş ödemesi. Yani aslında bu program sizin tüm işinizi, yani maaş ödemenize kadar her şeyinizi, gelirinizi, giderinizi kontrol etmiş oluyor. Buradan yine aynı şekilde arkadaşlar günlük yoklama yapabiliyoruz. Gelmediği gün ve izinli olduğu gün atıyorum. Mesela cuma, cuma günü izinli olsun. Mazeret, cenaze diyelim. Allah göstermesin. Buradan arkadaşlar mazeret ekleyebiliyoruz. Yani atıyorum bir maaş ödemesi yaptığımız zaman oradan o günü silmiş oluyor maaş ödemesini. Atıyorum maaşı yirmi iki bin lira. Oradan gelmediği günlere silerek arkadaşlar ücret çıkartmasını veya ücret eklemesini ya da bir avans aldıysa maaşından otomatikman bunları düşmüş oluyor arkadaşlar. Müşteri bayi yönetiminde arkadaşlar müşteri ve bayilerimizi görebiliyoruz. İlgili kişileri görebiliyoruz. Burada aynı şekilde arkadaşlar kayıt açıyorduk ya, kayıt açarken kullanıcıların hakkında bilgiler olabiliyor arkadaşlar. Bilgiler aynı şekilde olabiliyor. Burada müşteri hakkında not ekleyebiliyoruz. Biz cihazı ekledik. Bunun fotoğrafını nasıl çekeceğiz? Ya da fotoğrafını nasıl ekleyeceğiz? Atıyorum bir yerinde çatlak var vesaire. Bunu kayıt altına almak istiyoruz. Ben telefondan kayıt aldığım zaman çok daha güzel oluyor. Atıyorum cihaz geldi. Bu tamiri teslim edilmiş bir cihaz. Ben tamirde olan bir cihazı göstereyim. Resim ekle kısmı var arkadaşlar. Resim ekle kısmına girdikten sonra ben buradan rahatlıkla resim ekleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi gayet basit bir şekilde resim eklenebiliyor. Açıklamada yapılabiliyor. Müşteri yine bunu kendi kontrol ekranından, resimler kısmından görebiliyor. Arkadaşlar randevu yönetimi de var. Yani müşteri mesaj geliyor ya müşteriye, bir orada bir kayıt alıyor. Müşteri oradan e, randevu oluşturabiliyor cihazıyla alakalı. Buradan gördüğünüz gibi müşteriler seçip biz kendimiz de takvimden randevu oluşturabiliyoruz. Bakın şu an mesela Dilek Demir'e bir randevu oluşturacağım.
Siz de görün. Orta diyelim. Kontrol edilecek diyelim. Ekle dediğim zaman buradan eklenmiş oluyor arkadaşlar. Yani ben buradan her türlü randevumu da eklemiş oluyorum. Bayiler de sistem üzerinden kendileri cihaz gönderim için kendileri cihaz ekleyebiliyor arkadaşlar. Yani size verilen linkle tıkladığınız zaman orada bayiler cihaz bilgilerinizi kendiniz girip kargo bilgisini eklediğiniz zaman sisteme buraya otomatik düşüyor. Yani kayıt eklemek biz zorunda değiliz. Atıyorum siz bizim bayimizsiniz. Cihaz göndereceksiniz. Sizin bir kullanıcı adınız ve giriş kısmınız oluyor. Oraya cihazın bilgilerini, işte çiziği var mı mesela, onları yazıyorsunuz. Sonrasında bizim sistemimize düşüyor. Cihaz geldiği zaman bilgiler doğruysa biz bunu onaylıyoruz ve otomatikman sisteme bu şekilde düşmüş oluyor. Ödeme bildiriminden zaten bahsettim. Mobil onaylar gibi servis taleplerimiz burada mevcut. Servis talebi ekleyebiliyoruz. Müşteri bayiler, personel yönetimi, cihaz parça yönetimi, tedarikçi ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Neyi nereden aldık, ne kadar aldık, o tedarikçi bilgilerini ekleyebiliyoruz. Burada yine servis kayıtla alakalı, atıyorum burada belli markalar yok veya rapor cümleleri yok. Bu rapor cümlelerini ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Yani program üzerinde gerekli editlemeleri yapabiliyoruz. Yani burada ikinci bir ekran açıp sadece satış yapan e, hizmet sektöründeki meslektaşlarımız için de bir ayrı bir pencere açılıyor. O pencerede de satış kısmı, işte ürünü yazdığınız zaman barkodla ürün bilgileri detaylı olarak çıkmış oluyor arkadaşlar. Servis kaydı oluştu, garanti cihaz geçmişi, bunların hepsini anlattık. Personel yönetimini anlattık. E-fatura olayını anlattım. Bakın burada mesela fatura kesilmeyen ürünler diye çıktı. Bu ürünlere fatura kesebiliyoruz. Burada zaten faturası kesilmemiş diye çıkıyor. Buradan e-faturalandır dediğimiz zaman arkadaşlar buradan bilgileri tıklayıp e-faturalandırabiliyoruz. Müşterilerimizden ödeme alabiliyoruz arkadaşlar. Ödeme al dediğimiz zaman şurada ödeme bilgileri çıkabiliyor. Yani ödemeyi de otomatik nasıl mobil onay isteme yapıyorduk. Ödeme al kısmı da arkadaşlar çalışmış oluyor. Buradan müşteri bilgilerimize ulaşabiliyoruz. Müşteriye kendimiz mail gönderebiliyoruz. Başlıklı S M S gönderebiliyoruz. Direkt ara yapabiliyoruz. Atıyorum buradan bilgi fişi yazdırabiliyoruz küçük bir şekilde, yani A dört yazdırmak zorunda değiliz. Küçük el terminalleri kullanıyorsak buradan da bu şekilde kullanabiliyoruz. Bu bizim kendi arayüzümüz.
Buradan arkadaşlar S M S gönderim raporunu kontrol etmeyi söylemiştim. Ürün durumunu görebiliyoruz. Kar ve kazancı görebiliyoruz. Toplu S M S gönderebiliyoruz. Öneri ve şikayetler kısmı mevcut. Servis talepleri kısmı mevcut. Buradan kullanıcıya girip ödeme al kısmı dediğimiz zaman ödeme alabiliyoruz arkadaşlar. Müşteriye I B A N'ımız ya da kredi kartı ödeme bilgileri S M S olarak gidiyor. Buradan eğer kredi kartı seçip tutarı söyleyip ödeme de alabiliyoruz kullanıcıdan. Doğrudan kullanıcıyla iletişime geçiyor sistem. Burası da web tarafı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi web tarafı da bu şekilde gözüküyor. Yani ben mesela bunu masaüstü uygulaması da rahatlıkla buradan yapabiliyorum arkadaşlar. Masaüstüne atabiliyorum. Buradan birlikte aç kısmıyla birlikte. Onun dışında buradan program ayarlarından zaten bahsetmiştim. S M S kalıpları, e-fatura ayarları, firma ayarları. Buradan arkadaşlar her şeyi ayarlayabiliyoruz. Hatırlatıcı ekleme olayı var. Yani dediğim gibi program dört dörtlük. Burada kısa yoldan cihaz ekle de yapabiliyoruz ya da buradan servis kaydı oluştur diyebiliyoruz. Burada mesela atıyorum bir cihazı kontrol edeceğiz. Buraya geldiğimiz zaman seri numarasını yazdığımız zaman arkadaşlar o cihaz buradan açılmış oluyor. Gördüğünüz gibi bu müşteri ilk onay vermediği için yani hala bu şekilde onay bekliyor yazıyor. Sonrasında da zaten iptal olacaktır. E, satıcısı Ufuk Bey, ben telefon numarası ve site bilgilerini bırakacağım. Oradan satın alma işlemlerine ve ücret tarifesine bakabilirsiniz. Ben kendisine tekrar teşekkür ediyorum. İstediğimiz bir programı sonunda bir nihayet çıkarttı. Ufuk Bey yıllardır çalışıyor bu programa ve mutlaka arkadaşlar her on günde bir yeni bir güncelleme, yeni bir özellik geliyor. Programda daha sayamadığım birçok özellik var. Buradan demoya girip de incelemesini sağlayabilirsiniz ya da Ufuk Bey ile iletişime geçerek ben bunun demosunu incelemek istiyorum diyebilirsiniz. Program dört dörtlüktür. Yani hizmet sektörü ve teknik servis sektöründeki tüm meslektaşlarımızın istediğin her şeyi, soruların cevabını verecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.